Dostlarım biraz bilgidikten hemen sonra gördüğünüz gibi 3 dolarımız yani 100 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım hep yeni para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım bu sitenin ismi Yiyan Teknoloji. Şimdi bu sitede nasıl para kazanabiliriz ve bu paramızı da çok güzel bir şekilde hesabımıza çekebiliriz hep birlikte öğreneceğiz. Destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildiğim tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim dostlarım. Şimdi dışarıda olduğum için gerçekten çok gürültülü bir ses var. Şimdiden kusura bakmayın dostlarım, idare edelim bu videolu. Şimdi dostlarım hep beraber bu siteden nasıl para kazanabiliriz, çekebiliriz öğreneceğiz. Sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmında verdim dostlarım. Ben de kayıt oldum. Hemen açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Sizlere kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında bizlerden bir tane e-posta istiyor, şifre istiyor dostlarım. Bu ikisini yazıyorsunuz ve üye olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de bakın dil değiştirme var. Buraya tıklayıp dilinizi Türkçe seçebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar açtığımız hesaba giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığımızı yazıyorlar dostlarım. Bu sitede Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun dostlarım. Yatırım tavsiye kesinlikle değildir. Eğer girecekseniz de Ponzi sitesi olduğunu dostlarım yani kesinlikle aklınızda bulunsun yani. Çünkü arkadaşlar bu Ponzi sitelerin ne zaman kapanacağı belli değildir. Yatırım yapıyorsunuz. Bir iki gün sonra da kapanabiliyor. Bir iki hafta sonra da. Yani kapanma ya da kar elde etme riskini dostlarım hepsini göze alarak girmenizi tavsiye ederim. Ama kesinlikle yatırım tavsiye değildir. Haberiniz olsun. Dostlarım ben de kendime VIP 1 satın aldım. Bu VIP 1'in fiyatı 12 dolar. Siteye 12 dolar yatırdım dostlarım ve kendime gelip bu VIP 1'i satın aldım. Bu VIP 1'den her gün 3 dolar kazanıyorum. Buradan biliyorum'a tıklıyorum. Bakın arkadaşlar aşağıda VIP seviyeleri var. Hemen VIP kısmına tıklıyoruz. VIP kısmına tıkladıktan hemen sonra dostlarım bakın burada VIP seviyeleri zaten var mevcut gördüğünüz gibi. VIP 1, VIP 2, VIP 3 arkadaşlar böyle gidiyor. VIP seviyelerin fiyatları da zaten üstünde yazıyor dostlarım ve kazançlar da yazıyor. Şimdi diyelim ki siz de kendinize bir tane VIP seviyesi satın almak istiyorsunuz dostlarım. Gelip göz atıyorsunuz. Kafanıza uyan bir tanesini seçiyorsunuz. Mesela ben sallıyorum kafadan VIP 2'yi satın alacaksınız dostlarım. VIP 2'nin fiyatı 75 dolar. Ya da VIP 2'yi boş verin. VIP 1'i satın alacaksınız. VIP 1'in fiyatı kaç dolardı arkadaşlar? VIP 1'in fiyatı hemen tekrardan bakalım. VIP 1'in fiyatı 12 dolar. VIP 1'in fiyatı arkadaşlar 12 dolar. Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden şöyle tıklıyorsunuz. Buradan TRC20 USDT seçiyorsunuz. Ve bizlere bir kripto adresi veriyor dostlarım. Bu kripto adresine istediğiniz VIP seviyesinin fiyatını atıyorsunuz. Mesela biz ne demiştik? Mesela VIP 1'i satın alacaksınız. Hemen bu kripto adresine dostlarım TRC20 üzerinden 12 dolar atıyorsunuz. VIP 1'in fiyatı neydi? 12 dolar. 12 dolar attıktan sonra gelip buradan şart işlemi tamamla basıyorsunuz. Ve en fazla 5-10 dakika içerisinde arkadaşlar otomatik bir şekilde hesabınıza yatırımlar geliyor. Yatırdığınız tutar geldikten sonra arkadaşlar burada zaten gözükecektir. Gözüktükten hemen sonra VIP kısmına tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz VIP seviyesini satın alıyorsunuz. Şimdi aç'a tıkla, oynamaya tıkla ve satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra dostlarım bu VIP seviyesinden her gün kazanç sağlıyorsunuz. Bu kazancınızı da her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Buradan görev kısmına tıklıyoruz. Görev kısmında dostlarım bakın burada VIP seviyesi var. Kazancımız var yani.
Bu kazancımızı arkadaşlar her gün bir kez çekebiliyoruz. Abi her gün bir kez hakkımız var. Tamamlaga tıklayalım. Loading dedikten hemen sonra dostlarım bu kazancımızı çok güzel bir şekilde alıyoruz. Bakalım bakalım hadi bakalım aldık. Şimdi buradan paramızı aldık dostlarım. Peki bu paramızı nasıl hesabımıza çekebileceğiz? Buradan girişe girmeye tıklıyoruz. Buradan paramızı çekebiliyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Para çekme limiti 1 dolar. Her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Buraya arkadaşlar 3 yazıyorsunuz. Buraya da kendi şahsi kripto adresini yapıştırıyorsunuz. TRC20 adresi. Buraya da kendi şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Onalamaya tıklıyoruz. Direkt arkadaşlar paramız çekildi. Gördüğünüz gibi paramız çekildi dostlarım. Bu kadar. Siteden böyle para kazanıyoruz. Tabi riskleri olduğu için de dostlarım yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Girecekseniz de bunlar göze alarak girin dostlarım. Ben bazen kar bazen kazanç alıyorum. Bazen kaybediyorum. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Bana özelden yazanlar oluyor. Abi böyle bir siteler çıktıkça paylaş. Yani girmek isteyenler var dostlarım. Ya da girmek yani sizin keyfinize bağlı dostlarım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Siz de gelip bir göz atıp olursa olur, olmasa da olmaz dostlarım. Ama söylediğim yatırım tavsiye değildir. Aşağıda da takım kısmı var dostlarım. Takım kısmında da herkese özel davet linki var. Bakın orada davet linki var. Kopyala deyip arkadaşlarına atarsanız ve arkadaşlarınız bu davet linki ile siteye kayıt olursa ve siteye yatırım yaparlarsa onlardan da kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Yani bakın burada. Yani burayı kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Yukarıda da kulaklı işarete tıklarsanız müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun dostlarım. Benim diyeceğim bu kadardı. Anlatacağım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Yapıp yapmamak sizin keyfinize bağlı. Söylediğim gibi herkese bol kazançlar. Destek amaçlı aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlarsanız da çok sevinirim. Şimdiden herkese çok, çok teşekkür ederim. Site böyle arkadaşlar söylediğim gibi. Benim diyeceğim bu kadardı. Hemen ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Dostlarım biraz bilgidikten hemen sonra gördüğünüz gibi 3 dolarımız yani 100 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim diyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.